Yine önemli bir polisiye romana imza atmış bir kardeşim. Evet Furkan Bey, sizden dinleyelim. Siz nasıl başladınız bu kitap serüvenine ve ne kadar zaman aldı yazmak?
Efendim ben Furkan Uğur Eşitti. Uğur ben getireyim diye yazmamışlar herhalde.
<laughs> Evet, onu size bıraktık. <laughs> Buyurun.
İnşallah Uğur getiririm. Ee, şimdi biz kitap yazmaya niyet ettiğimizde o gün de ben Lokman abi diyorum. Lokman abi hala o gün gördüğüm gibi. Hiç değişmemiş. O gençliği koruyor maşallah. İyi, iyi görünüyorsun abi.
Evet. O çok da aslında derin bir görüş, gönül gözüyle görmek.
Lokman Başkanımız görmemek mümkün değil ki yani. Bu kadar hizmeti görmesek hakikaten ayıp olur. Ee, Lokman Başkanımızın şahsında tüm Bağcılar Engelliler Sarayı'ndaki arkadaşlarımızın düzenlediği o yazarlık kursuyla başladı serüven.
Doktor Yalçın reddediyor.
Sonrasında
Profesör
ben tabii o dönemde hani istihbaratçı olmak istiyorum. Devlet ve millet düşmanlarıyla mücadele etmek istiyorum ama e, kitap yazacağız. Araç nasıl kullanılır bilmiyorum.
Şener Yalçın.
E, silah nasıl kullanılır bilmiyorum. Biraz delilik de var bende. Hem, hem kör hem deli olunca biraz zor oluyor.
Şener Yalçın.
Dedim ki bir gün bana araba sürdürün arkadaşlar. Tabii kimse cesaret edemedi.
Şenol Şener Çam.
Dedim ki beni seven var mı? Hemen atladılar bu sefer. Sen tabii seviyoruz falan. O zaman dedim bir araba kullanacak gönüllü arıyorum. Araba kullandık. Silahla işte deneme atışları falan. O hissi yaşamak istedim ki kitaba satırlara dökerken de o ruhu verebileyim diye. Sonra T R T'de yayınlanan Filinta dizisinin sesli betimleme halini dinledim. İşte diğer polisiye dizileri falan sesli betimlenmiş halini dinledim. Yaklaşık iki yıl civarı sürdü kitabı yazmamız. Sonrasında da işte Lokman Başkanımızın desteğiyle kitabı düzenlenen yazarlık atölyesiyle beraber çıkarmış olduk.
Şener Yalçın.
Çok da güzel oldu. Ben tekrar o güne döndüğüm zaman çok ayrı bir duygu yoğunluğu yaşıyorum. O gün bize emek veren herkese huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Evet, bize çok tebrik ediyoruz Furkan Uğur Eşitti'yi bu güzel kitaba imza attığı için ve bu çalışmalarını bizimle paylaştığı için.
Eyvallah.
Evet, aslında Ömer Taştan hayata tutunmayı seven bir insan benim tanıdığım kadarıyla. Sosyalleşmeyi sever. Bırakalım. Evet, bundan sonraki sizin projelerinizde neler var Furkan Bey? Yeni bir kitap var mı sizin de hemen çalıştığınız üzerinde?
Evet. Şimdi e, şöyle ben zaten haftalık e, Milat Gazetesi'nde yazıyordum bir döneme kadar.
Evet.
Şimdi Yeni Söz Gazetesi'nde hala güncel meseleler, işte o an işte siyasi meselelerle alakalı, memleket meseleleriyle ilgili yazılar yazmaya devam ediyorum. E, şimdi ikinci kitap projem aslında polisiye üzerinden devam ediyordum ben ama Şöyle bir şey oldu. Ben liseye başlarken okul müdürüm beni okula almak istememişti. Yani sen görme engellisin, okuyamazsın falan demişti. Ben de o dönemde ya işte müdürüm, benim akranım olan bir öğrencinizi getirin, bizi sınav yapın. Eğer geride kalırsam okul almayın demişti. O dönemde şimdi NişantaşıÜniversitesi'ne geldik. Her yer engellilerle alakalı erişilebilir yüzeyler, her şey hazırlanmış. Bütün bu salon bile bir ortopedik engelli arkadaşımızın çok rahat, işte Fatma abla gibi, Talha gibi sahneye çıkıp konferans vereceği bir noktaya gelmiş. Yani o dönemden bu döneme gelirken de biz anılar biriktirdik. Demin Fatma ablanın bahsettiği gibi. Şimdi bir problemimiz daha var ama. Yani o problemimiz de şu: toplumumuz engellileri tanımıyor maalesef. Hani demin burada beni sevindiren bir şey oldu. Kimse şu cümleyi kullanmadı. Herkes bir engelli adayıdır. Ya biz bütün hizmetlerimizi engelli aday olduğumuz için mi yapıyoruz yani? Demin Lokman Başkan bahsetti Bağcılar'dan. İnsanın engelli olası geliyor bu hizmetleri duyunca. O çok güzel noktalara geldik. Biz şimdi ben iddia ediyorum mesela Talha'nın kitabı, işte Ömer Bey'in kitabı, Fatma Abla'nın kitabı, benim kitabım neden en çok satan kitaplar listesine giremesin? Şimdi öyle bir hazırlık yapmamız lazım ki bizim e, biz bir iddia koyuyoruz, biz bu işi yapıyoruz diye en iyisini yapmamız lazım. Ben şimdi iddia ediyorum buradan ikinci kitabım en çok satanlar listesine girecek. Tabii gençler destek verirse, veriyor musunuz bilmiyorum.